Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için akmayan, kokmayan, isterseniz yaptıktan sonra 2 gün içerisinde tüketebileceğiniz, isterseniz kış boyu saklayabileceğiniz soslu turşu tarifim olacak. Hemen sizler için yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi küçük bir kase dolusu yaklaşık 2 baş sarımsağı ayıkladıktan sonra el robotundan bu şekilde çekelim. Ya da dilerseniz elinizde minik minik doğrayabilirsiniz. Sarımsakları çektikten sonra işleme devam ediyorum. Gördüğünüz gibi minik minik kıyıldı sarımsaklarımız, artık kullanıma hazır. Şimdi işleme devam ediyoruz. Ben Çanakkale domatesi tercih ettim. İsterseniz başka domates çeşitleri de kullanabilirsiniz. Ben bol sulu olması adına bu güzel iri Çanakkale domateslerini tercih ettim. Domateslerimizin güzelce bu şekilde kök kısmını ayıklayalım. Daha sonra da incecik soyalım ve minik minik doğrama işlemine başlayalım. Soymak için daha pratik bir yöntem tercih etmek isterseniz kaynar suyun içerisine de domatesleri 2 tane bıçak yardımıyla çizikler atarak atabilirsiniz. Birkaç dakika sonra kendiliğinden soyulacaktır. Domateslerimizin tamamını bu şekilde kabuğunu soyarak minik minik doğrayalım ve uygun bir tencereye alalım. Kanalımı uzun zamandır takip eden arkadaşlarım bilirler. Geçen sene de aynı turşuyu pişirmeden yapmıştık. Birazcık asitlenme olabiliyor pişirmeden yapınca, taşmalar meydana gelebiliyor. Bütün bu sorunları ortadan kaldırmak için bu yıl domatesini pişirerek yapacağız. Emin olun bu şekilde çok daha güzel olacak arkadaşlar. Ben bu sene ilk kez denedim ama bundan sonra artık çiğden yapmaya son diyorum. Bu şekilde akmadan kokmadan istediğiniz zaman tüketime hazır olacak. Doğramış olduğumuz domatesleri de uygun büyüklükte bir tencereye boşaltalım ve domateslerimiz bitinceye kadar aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Ve son domatesimi de ekliyorum. Tenceremin altını açtım. Bu şekilde hiçbir malzeme eklemeden, tuz veya başka bir şey eklemeden yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Ve biz de diğer yanda yarım bağ kadar maydanozu ince ince kıyalım.
Maydanozumuzu da sarımsakların yanına kaldırdık. Şimdi son olarak sıra geldi biberlerimizi ayıklamaya. Ben biber tercihimi karışık kullandım arkadaşlar. Biberiye, acı biber, sivri biber olarak karışık olarak biberlerimi tercih ettim. Eğer daha az acı isterseniz acı biberini az, tatlı biberini çok olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde Arnavut acı biberlerin sap kısımlarını ayıklayalım. Uzun sivri biberleri de bu şekilde bıçak yardımıyla 2'ye veya 3'e bölerek turşumuzu hazırlayalım. Ve biberlerimiz bitinceye kadar aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Biberlerimizi de ayıkladıktan sonra artık ocak başına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi domatesim suyunu salmaya başladı. Bu şekilde kısık ateşte ara ara karıştırarak domatesler ölünceye kadar pişirelim. Malzeme listesini açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Tüm ölçümleriyle ekliyorum. Gördüğünüz gibi domatesler yeteri kadar piştikten sonra içerisine doğramış olduğumuz biberleri ekleyelim. 1 su bardağı dolusu üzüm sirkesi ve 1 su bardağı dolusu da sıvı yağ ekleyelim. Bu karışımı şöyle bir karıştırdıktan sonra tuz ilavesini yapalım. Tüm turşularda olduğu gibi tuzumuzu iri kaya tuzu, turşuluk tuz kullanıyoruz arkadaşlar. 1,5 büyük yemek kaşığı dolusu ekliyorum. Tam ölçüyü açıklama kısmına da yazdım ben. Bu şekilde tuzla birlikte de karıştırdıktan sonra bir 5-6 dakika kadar kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Biberlerin şöyle hafif bir rengi dönmeye başladığında içerisine doğramış olduğumuz minik minik kıyılan sarımsaklarımızı ve maydanozumuzu ekleyelim. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra sıcak sıcak kavanozlamaya geçebiliriz.
Kavanozlarımızı hazırladım. Gördüğünüz gibi şimdi kavanozlarımıza dolduralım ve kapaklarını kapatalım. Sıkı sıkı oturtturduktan sonra ters çevirerek bu şekilde 24 saat boyunca havasının çıkması için bekleyelim. Turşumuz tencerede bitinceye kadar kavanozlarımızı doldurmaya devam edelim. Bu tarifimi mutlaka denemenizi öneririm arkadaşlar. Kesinlikle çok beğeneceğinize eminim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ters çevireceğim tezgahın üzerine ve yaklaşık bir gün boyunca bu şekilde ters vaziyette bekleteceğim. Ertesi günde mutlaka kapak kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Eğer hava almışsa orta kısmı içine doğru çökük olmayacaktır, bombeli olacaktır. Eğer çökük vaziyette ise tamamdır. İstediğiniz gibi muhafaza edebilirsiniz. Yok eğer birazcık aktığını hissederseniz, ortasının şiştiğini hissederseniz onu mutlaka tüketmeye başlayın, saklamayın arkadaşlar. Ben şimdi birkaç gün sonrasındaki halini hemen sizler için çektim. Onu da göstereyim. Sadece 2 gün sonra yemeğe hazır olan turşumuzu görüyorsunuz. Nefis oldu. Lütfen bu tarifimi denedikten sonra fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın. Daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek içinse kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.